Evet arkadaşlar, Adana Demirsporlu Ali kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen hafta Fenerbahçe karşılaşmasında video çekememiştik. O video, daha doğrusu videoyu çekmeye fırsatımız olmamıştı. İyi ki de olmamış çünkü yeni 4-2 bir mağlubiyetle ayrıldık sahadan. Deplasmanda biliyorsunuz ki. Bu hafta ise Ümraniyespor'u yendik. Tek golle Kevin Rodriguez'in attığı güzel golle yendik. Biliyorsunuz ki Balotelli bir maç sonrasında Balotelli, daha doğrusu Vincenzo Montella ile teknik sorumlumuz, teknik direktörümüz Vincenzo Montella ile bir sorun yaşadı. Vincenzo Montella Balotelli ile münakaşaya girdi. O net münakaşa bizi ilgilendirmez. Her şey tatlıya bağlandı biliyorsunuz ki Sion'la anlaştı. Ve bugün de Sion'a, bugün de daha doğrusu Adana'yı terk etti Balotelli biliyorsunuz ki. Kendisine yolu açık olsun diliyorum. Çok güzel bir başarılara imza attı Demirspor'da. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ümraniye maçını kazandık. Mutluyuz. Yolumuza bakıyoruz artık. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenle kalın diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.